Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda S yirmi dört Fan Edition F E modelini inceledik. İncelerken yapay zekanın Y'sinden bahsetmemişim. Unutmuşum orada. Aslında yapay zekayı ayrı bir video olarak yayınlamak da daha mantıklı. Ben yapay zekanın daha çok fotoğraf ve video üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim bu videoda. Siz metin düzenleme, işte biriyle konuşurken çeviri gibi özelliklerin de olduğunu unutmayın. Şimdi öncelikle bir ekran kaydı başlatalım. Başlatırken de bir hatırlatma yapayım size. Kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirim ve indirim kodlarını paylaştığım Telegram ve WhatsApp kanallarıma katılmayı unutmayın. Bize destek verip sosyal medyadan takip ederseniz, katıla üye olursanız da seviniriz. Şimdi ekran kaydını başlattık. Öncelikle S yirmi dört F E üzerinden bir yazılım özelliklerine bakacağız arkadaşlar. S yirmi dört F E'ye Android on beş geldi. Hemen buradan yazılım bilgilerine bakalım. One U I yedi sıfır sürümündeyiz. Android on beş. yedi sıfır sürümünde Samsung'un desteklediği tüm yapay zeka özellikleri gelmekte. Onu söyleyeyim. Şöyle de telefona bir kılıf aldım. Bu kılıfı da aşağıdaki linke bırakırım. Telefonun linkiyle beraber satın alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Öncelikle yaptığım küçük bir denemeden, bir iki denemeden bahsedeceğim sizlere. Hatta onu göstereceğim. Şöyle biraz ışığını da açarsam telefonun. Bakın şu arkadaki kulübe gibi, ev gibi sağ tarafta. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yapay zekayla şuradaki buna, burası Av Köşkü, Edirne'de bir yazlık mekan diyebiliriz. Gölgelik ağaçlar içinde çay kahve içebileceğiniz bir mekan. Bunu bakın kaldırdım. Yeni sonucumuz bu. Ağaçları gayet güzel tamamlamış ve sağ tarafta arkada yarısı gözükmeyen kulübeyi de net bir şekilde tamamlamış. Sanki orijinal bir fotoğraf gibi, herhangi bir oynama yapılmamış gibi görüyorsunuz aradaki farkı. Aradaki fark bence çok muazzam olmuş. Yine Oktay kardeşim var, eşimin akrabası. Onu da bir fotoğraf çekmiştim. Bunu komple fotoğraftan kaldırıp arkayı nasıl tamamlayacak diye bir merak etmiştim. Hemen onu size de göstereyim. Bakın Oktay kardeşim bu, böyle bir fotoğraf çektik. Selam olsun kendisine de. Arkası bakın bunlar dolaplar, mutfak dolapları. Oktay'ı buradan kaldırdığımızda bakın özellikle dikkat çekiyorum. Mutfak tezgahının hiçbir şeyi gözükmüyor. Çektim sağa. Bakın burada mutfak tezgahını oluşturmuş. Sağ tarafı da ona göre mekana uygun bir düzenleme yapmış. Ve Oktay'ı fotoğraftan çıkardığımızda gördüğünüz gibi gayet mükemmel bir iş çıkarmış diyebiliriz. Bu nesne kaldırma olayları çok iyi bence, onu söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle ön kamerayla bir video çektik.
Var. Dönerek test ediyoruz ön kamerayı.
Gayet.
Hemen yapay zekaya gireyim. Yapay zeka sadece fotoğraflarda değil artık videolarda da işe yarıyor. Şöyle söyleyeyim, benim Samsung S yirmi üç Ultra'm var. Videoda yapay zeka şu an S yirmi üç Ultra'da desteklenmiyor. Büyük ihtimalle One U I sürümünde bir düşüklük var. Hemen onda da bir yazılım bilgilerine baktığımızda S yirmi dört F One U I yedi iken S yirmi üç Ultra da One U I yedi ama bende video desteklenmiyor. Yani sürümünüzün One U I yedi olsa bile bazen videoda A I'yı desteklemeyebiliyor. Bakın burada gördüğünüz gibi sesler, yani video içindeki tüm sesleri düzeltme yapıyor. Burada ses dediği insan sesini ön plana çıkarıyor anladığım kadarıyla, veya otomatik dediğinizde arkadaki kuş seslerini vesaire bastıracak. Şöyle düzenlemeyi kaydet diyelim. Hızlı bir şekilde kaydoluyor. İki video arasındaki farkı da sizlere duyurmaya çalışacağım.
Ön kamerada dört K altmış F P S desteği var. Dönerek test ediyor.
Bakın burada kuş sesleri daha az.
Ön kamerada dört K altmış F P S desteği var.
Şurayı açalım.
Dönerek test ediyoruz.
Burada yaptığı şey aslında kuş seslerini azaltmak, dipteki ya da arkadaki gürültüleri azaltmak olmuş otomatik modda. Yine fotoğraf kısmına geldiğimizde özellikle hani bol gürültülü yerlerde video çektiyseniz ve o gürültüyü silme ihtimaliniz işte bilgisayardaki yazılımla yoksa burada A I ile beraber bunu yapabilirsiniz. Burada çok fark edememiş olabilirsiniz ama özellikle çok gürültülü mekanlarda veya mikrofonunuz kötüdür veya mikrofon kullanmamışsınızdır video çekerken alttaki dip sesleri bu yapay zeka kaldırabiliyor. Şimdi bir fotoğrafa gelelim. Şöyle bir kule fotoğrafı. Hemen A I'ya giriyoruz. Ortadaki butona basıyoruz arkadaşlar. Buradan şimdi Generate Edit, yani buradan istediğiniz nesneyi seçip nesne kaldırma gibi düşünebilirsiniz bunu. Basıyoruz buraya. Evet, kuleyi buradan kaldıra-, kaldırıyoruz. Kule kalktı. Generate diyoruz, oluştur diyoruz yani. Bakın kule kaldırıldı. Sanki hiç yokmuş gibi efekt oluşturdu. Önceki fotoğrafla sonraki fotoğraf arasında kopyasını kaydet diyelim buraya. Kaydetti. Önceki fotoğraf, sonraki fotoğraf. Gördüğünüz gibi arkadaki ağaçları da güzel bir şekilde tamamlamış, kısa boylu ağaçları. Yine buradan başka hangi fotoğrafı yapabiliriz? İlk gösterdiğim fotoğraflar gerçekten muazzamdı. Yine bu da muazzam ama yine buraya şöyle, yine buradan aynı fotoğrafı düşünelim. Bu sefer sketch to image, yani bir şeyler çiz ben de onu oluşturayım diyor. Burada kalınlığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Bir tık inceltelim istersek yazı, yazının kalınlığını. Şöyle buraya mesela ben bir top çizmek istiyorum. Bir basket topuna benzetmeye çalışacağım ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle bir Oluştura basalım. S yirmi üç Ultra'nın kalemi bunda çalışmıyor. Çalışsaydı daha düzgün çizebilecektik ama şöyle topa benzer bir nesne çizdim ben buraya. Bakalım ne oluşturacak. Barış işaretine benzetti ve bunu o şekilde yaptı. İstersek sağa kaydırıp bir tane daha oluştur diyebiliriz. Veya geri alıp vazgeç deyip tekrar A I'ya girip işte daha böyle hani çizimini düzgünse özellikle çok güzel şeyler çıkarabiliyor. Sadece bu sefer yuvarlak çizelim buraya. Herhangi bir şey çizmeyelim üzerine. Bakalım bu sefer bir topa benzer bir nesne oluşturacak mı? Böyle yuvarlak bir e, buraya bir sanki bir düz bir yuvarlak bir şey çizdi arkadaşlar. Yine bunu da vazgeç diyelim. Yani bu şekilde mesela buraya kelebek çizmeye çalışalım bu sefer. Yani mükemmel resim yeteneğimizle birlikte şöyle şöyle kelebeğe benzetmeye çalıştım. Oluştur diyelim bakalım. Yani resim yeteneğim çok açıkçası iyi değil. Onu söyleyebilirim. Bakalım bunu kelebeğe benzetebilecek mi? Kelebek gibi bir şey yapabilecek mi buraya? Evet, bu tarz bir böceğe benzeyen bir şey yaptı buraya. Kelebeğe çok benzemiyor ama hani ne istediğimizi anlamaya çalıştı diyelim. Onun dışında yani özellikle nesne kaldırmada bence mükemmel. Onun dışında yapay zekada şimdi insan olan bir fotoğraf seçelim. Yine şöyle burada kendimizi kaldıralım bu sefer. Binayı değil de bu sefer kendimizi kaldıralım. Seçelim buradan kendimizi. Sil dedik. Bakın beni seçti ve oradan kaldırdı. Oluştur dediğimizde şuradaki kulenin önündeki bu demir levhaları, demir çubukları belki tamamlaması lazım. Büyük ihtimal onu tamamlayacaktır. Onun dışında da işte yolu tamamlaması lazım. Evet, demir çubukları bence tamamladı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir fotoğraf oldu. Yine şöyle geldiğimizde çekildiğim fotoğraflardan birinde mesela şu fotoğrafta sketch to image, yani çiz, çiz ve resim oluştur anlamında. Burada da portre stüdyosu var arkadaşlar. Burada çizgi roman oluşturabiliyor. üç D çizgi film oluşturabiliyor. Sulu boya ve eskiz şeklinde oluşturabiliyor. Şöyle üç D çizgi film diyelim. Bakalım bizi nasıl oluşturacak. Bu şekilde oluşturdu. Çok bana benzemedi ama üç D çizgi film bu şekilde oluşuyor. Bir de bunu çizgi roman şeklinde dersek oluştur diyelim. Bu şekilde de çizgi roman şeklinde oluşturdu. Bana çok benzemese de yine bazı anlarda işe yarayabilir. Yapay zekanın farklı özellikleri de var arkadaşlar. Onları da sizlerle, mesela ben notlar uygulamasına girdim diyelim. S yirmi dört F E'nin notlarına girdim. Burada işte ekran boyutu vesaire bunları kendime hatırlatmak için. Bakın burada A I simgesi çıktı. A I simgesinden bastığımızda burada İmla ve gramer hatalarını düzelttirebiliyorsunuz. Yazı stili, yani nasıl bir yazı stili olsun gibisinden ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Böyle bu tarz bir yazı stili, yani özette bu şekilde yapabiliyor. Burayı geçtik diyelim. Tekrar seçelim. Özetleme yaptırabiliyorsunuz. Bu düz yazıyı maddeler halinde bir yazıya dönüştürebiliyorsunuz. Bir yazar gibi yazmasını veya tablolara dönüştürme özelliği var. Yine aramalar esnasında diyelim yabancı dil konuşan biriyle iletişim kurmak mecburiyetinde kaldınız. Onun dilini diyelim Fransızca, sizin diliniz Türkçe. Türkçeden Fransızcaya anlık çeviri özelliği de geldi yapay zekada. Yapay zeka burada Samsung'da yani e, derya deniz bir sürü özellik var arkadaşlar. Ayarlar kısmında da hemen Galaxy A I'ya bir bakalım. Neler vaat ediyor bize. Call Assistant dedi işte canlı çeviri, biriyle konuşurken canlı olarak çevirmeyi sağlıyor. Açık gördüğünüz gibi bunu kullanmak için Türkçe dil paketini indirmeniz gerekiyor. Birinci dil Türkçe, diğer dil İngilizce gördüğünüz gibi yapılabiliyor. Yine yazı, e, WhatsApp'ta da bu sesli görüşme destekleniyormuş. Not asistanı ses kaydedici, sesinizi kaydettiğiniz bu sesi yazıya dönüştürebiliyor. Bu da güzel özelliklerden biri veya yine sesinizde gidip sesleri bu yapay zeka alabiliyor. Web asistanlar, ben Samsung'un tarayıcısını kullanmadığım için çok buraya girmeyeceğim. Ben daha, daha çok size video ve fotoğrafta S yirmi dört F E'nin özelliklerini anlatmaya çalıştım. Audio Eraser, yani ses silici, burada dip sesleri siliyor. Yani bunlar da ihtiyacınıza göre kullanabilirsiniz. Çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Kısaca incelemede değinmediğim bu yapay zekaya açıkçası değinmek istediğim şaşırtıcı ve mükemmel sonuçlar aldığını söyleyebilirim. Özellikle şu nesneyi kaldırıp arkasını tamamlama şeklindeki sonuçlar benim çok ilgimi çekti. Samsung'da yapay zeka ile fotoğrafları ve videoları düzenlemek çok eğlenceli ve çok iş gören özelliklerden bir tanesi. Nerede kullanabilirsiniz bunları? Veya e, mesela iki kişi fotoğraf çekiyorsunuz. Arkada biri gözüküyor. Onu silebilir, fotoğraftan kaldırabilirsiniz. Öyle paylaşabilirsiniz. Fiyatına göre çok mükemmel özellikler sunduğunu söyleyebilirim. seksen doksan bin liralık, yüz bin liralık bazı telefon markalarının veremediği özellikleri size yirmi beş bin liralık bir telefonda verebilen Galaxy A I veya işte Google A I ne dersiniz deyin arkadaşlar. Ayrıca Gemini'yi de size sunuyor Samsung. Bildiğim kadarıyla başlangıç paketi bu şekilde sorular sorabiliyorsunuz. Şu güç tuşuyla uyanıyor Gemini, güç tuşuyla uyanıyor. Kapatmayı da şurada kapatma sembolü var, hemen şurada görünüyor, görünüyor. Oradan yapıyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.